Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrardan A Y T Fizik'le karşınızdayız. Bugün ne göreceğiz tabii ki? Bugün kuvvet hareket ünitesinde tork ve denge soru çözümüyle karşınızdayız. Hadi bakalım sorularımıza geçelim. İlk örneğimizle başlıyoruz. Demiş ki bize O noktası etrafında dönebilen ağırlıksız levhaya şekildeki gibi üç kuvvet uygulanıyor. Burada görüyoruz tam şuradan perçinlenmiş arkadaşlar. Şurada bir F kuvveti, burada ve burada kuvvetlerimiz var. Buna göre toplam tork ve levhanın dönme yönü neresidir? Şimdi öncelikle tork neydi hatırlıyoruz. Tork kuvvetin döndürme etkisiydi. Tork T ile gösteriliyordu. Kuvvet çarpı ne yapıyorduk? Dik uzaklık yapıyorduk. Unutmuyoruz. Şimdi bir de bilmemiz gereken bir diğer kavram var. Acaba her kuvvetin tork etkisi var mıdır? Hemen bakıyoruz buraya. Şimdi buradaki diski görüyorsunuz. Buradaki diski zaten şöyle yarıçap çizdiğimizde tabii ki ne olacak burası? Bunu her türlü çevirecek. Çünkü burada T çizilmiş kuvvetimiz yarıçapa nedir? Diktir. Bu bunu her türlü ne yapar? Döndürür. Peki bu hangi yönde döndürüyor böyle? Eksi yönde. Üzerine hemen ne yapıyorum? Negatif yönü yazıyorum. Daha sonra şu iki F kuvvetine bakıyorum. iki F kuvveti tam nereden geçiyor? Tam dönme ekseninden geçtiği için bunun döndürücü etkisi yoktur. Yani bunun torku nedir? Direkt sıfırdır. Bu bunu ne yapamaz? Döndüremez. Diğer tarafa geldik. Şimdi buraya baktığımızda tabii ki dik uzaklığımız ne kadar? Şuradan şuraya kadar görüyorsunuz. üç R'lik bir uzaklığımız var. üç F ile ne yapacağız tabii ki? Şurası sol tarafa doğru, yani şöyle artı yönde çevirecektir. Buna da ne yaptım? Tabii ki artı yönde etki yaptığını gösterdim. Daha sonra bize demiş ki toplam tork ve levhanın dönme yönü. Buraya ne bakıyoruz? Hangi tarafta artı yöndeki tork daha büyükse artı yönde, eksi yöndeki daha büyükse eksi yönde dönecektir. Hemen bakıyorum eksi yöndeki torkumuza. Eksi yöndeki torkumuz eksi diyorum. F kuvveti çarpı dik uzaklığımız ise bunun yarıçapı, o da R kadardır. Daha sonra diğerine bakıyorum. Yönümüz artı olduğu için artı üç F çarpı şuradaki arkadaşlar uzaklığımız ne kadar? iki R, üç R kadar pardon. üç kere üç ne yaptı? dokuz. Bir tanesini çıkartırsak geriye ne yapar? sekiz tane F R ne yapar? Olur. Peki yönümüz ne olacak tabii ki? Artı yönde. Çünkü bu tarafın torku daha büyük çıktı. Bakıyoruz öyle bir cevabımız var mı? sekiz F R ve artı yön demiş. Bursa seçeneğini işaretliyoruz. Hemen sıradaki soruya geçelim. Hemen bakıyoruz sıradaki soruya. O merkezli türdeş tekerlek şekildeki F bir, F iki ve F üç kuvvetleriyle ayrı ayrı ancak basamaktan çıkartılıyor. Ancak demek ne oluyor arkadaşlar? Çıkartabileceği minimum kuvvet. Bunu söylemeye çalışıyor bize. Şimdi öncelikle buna göre bu kuvvetlerin büyüklük ilişkisi nasıldır? Şimdi öncelikle O merkezli türdeş diyor. Türdeş dediği zaman ne olacak?
E, kütle eşit şekilde hacmine düzenli bir şekilde dağılmış demektir. Şimdi bu tabii ki küresel bir şekil olduğu için bunun ağırlığını nereden alıyoruz? Tam ortadan alıyoruz. Daha sonra bilmemiz gereken şey şu. Bu küre buranın üzerine çıkarken hangi noktanın ucunda dönüyor? Şuradaki basamağın tam uç noktasını dönme noktası olarak ne yapıyor? Kullanıyor. Peki buraya baktığımızda dönme eksenimiz burasıysa aşağı doğru çeken ağırlığın torku hep aynı. Ağırlık ne tarafa doğru çeviriyor? Bu tarafa doğru hep aynı torka sahip oluyor. Peki gelelim. Mesela F ikiyi uyguladığımız zaman F ikinin dönme eksenine olan uzaklığına bakıyorum. Şöyle bu kadar. F ikinin dönme eksenine olan uzaklığına bakıyorum. Şu kadar. F üçün ise dönme eksenine bakın, biraz yatay durmuş. Dönme eksenine uzaklığına şöyle bakacağız. Dönme eksenine olan uzaklığı en fazla olan kimdir tabii ki? F bir. Tekrar söylüyorum. Ağırlığın torku yani G çarpı şuradaki uzaklığa X diyelim. G çarpı X. Bu G çarpı X'i ne yapması gerekiyor? Tek tek bunların sağlaması gerekiyor. Yani F bir çarpı şuradaki uzaklığımız, F iki çarpı şuradaki uzaklığımız, F üç çarpı şuradaki uzaklığımız bu torku ne yapması gerekiyor? Sağlaması gerekiyor. Eşittir diyorum. Hemen ne yapıyorum? Bakın F bir çarpı Y olsun şuradaki uzaklık. Şimdi aynı şekilde eşittir F iki çarpı Z. Aynı şekilde eşittir F üç çarpı T olsun. Uzaklıkları tek tek o şekilde yazdık. Şimdi ne yapıyorum? Bunlar eşit olduğuna göre bunların hepsinin birbirine ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Mesafenin büyük olduğu yer kuvvetinin ne olması gerekiyor? Küçük. Mesafenin küçük olduğu yer ise kuvvetinin ne olması gerekiyor? Büyük olması gerekiyor ki torklar birbirini ne yapsın? Dengelesin. O zaman en kısa mesafe F üç kuvvetinde olduğu için F üç kuvveti en büyük değerde olması gerekiyor. Daha sonra en uzak mesafe ise kim var? F bir kuvvetimiz var. O zaman F bir kuvvetinin de en küçük değerde olması gerekir. F iki kuvvetinde ne yapıyoruz? Arada bir değer alır. O zaman üç, iki, bir diye ne yapar? Cevabımız çıkar. Bakıyoruz üç, iki, bir Denizli seçeneğinde var ve bu şekilde ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Hadi bakalım sıradaki soruya geçelim. Evet, sıradaki sorumuz bir ip, bir destek ve bir çubuktan oluşan bir sistemimiz var. Bir de bir bilyemiz var. Ağırlık merkezi O noktası olan çubuk ve M kütleli bilye şekildeki gibi dengedeyken destek tepkisi N, ip gerilmesi T'dir demiş. Güzel. Peki bakalım soru ne istiyor bizden? Bilye ok yönünde ilerlerken N ve T için ne söylenebilir demiş. Şimdi öncelikle tabii ki artar azalır gibisinden söylüyorum. Hemen ne yapıyorduk burada? Videoyu durduruyoruz. Kendi düşüncelerimizi bulup ondan sonra çözüme devam ediyoruz.
Evet, hemen bakalım ne yapacağız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bilmemiz gereken şeyler. Çubuğun ağırlığı her zaman ne tarafa doğrudur? Aşağı doğrudur. Bilyenin ağırlığı her zaman ne tarafa doğrudur? Aşağı doğrudur. Güzel. Peki ip gerilmesi buraya bağlı olduğu için onu da tabii ki farklı bir tonda yazalım. İp gerilmesi ne tarafa doğrudur? Yukarı doğrudur. Çünkü neden? İp hiçbir zaman itemez. İp sadece ne yapabilir? Çekebilir. Tepki kuvvetimiz ise o da tam şu tarafa doğru. Şöyle N yazıyorum. Yukarı doğru olan kuvvetlerin toplamı aşağı doğru olan kuvvetlerin toplamına ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman şöyle yorum yapacağız. Şimdi buradaki neden adı bilyemiz olmasaydı türdeş olduğu için bu ne olacaktı tabii ki? Yarısını buna yarısını buna verecekti. Peki şu anda kimin tarafında bu bilye? T'nin tarafında. O zaman bilyenin ağırlığının çoğunluğunu kim taşıyor burada tabii ki? T taşıyor çünkü ona taraf gelmiş. Peki T şu anda büyük. Bilye yavaş yavaş hareket edip böyle yavaş yavaş sol tarafa doğru geldiği zaman bilyenin ağırlığı kime doğru kayacak? Tabii ki tepki kuvvetine. Peki tepki kuvveti artınca aşağı yönlü kuvvetler ne olmadı? Değişmedi. Yukarı yönlü kuvvetler de ne olmayacak? Toplamı değişmeyecek ama ağırlığını ipe veren bilye ağırlığını kime vermeye başlıyor? Tabii ki N tepki kuvvetine veriyor. O zaman N tepki kuvveti ne yapacak? Zamanla artacak. O artarken kim azalacak? T ip gerilmesi ise zamanla azalır. Neden? Buna düşen pay hop bu tarafa kaydı ve ne oldu? Yükünü oraya verdi. Bakalım öyle bir cevabımız var mı? N ne demiş bize? N artar, T azalır. O zaman doğru cevap ne çıkar tabii ki? Bursa çıkar. Hemen devam edelim sıradaki soruyla. Evet. Ağırlığı sekiz G kadar olan türdeş çubuk üzerindeki üç G ve iki G ağırlıklı cisimlerle asılıdır demiş. E, çubuk hangi noktadan asılırsa yatay olarak dengede kalır. Denge dediği için ne yapacağız arkadaşlar? Toplam torku sıfır olacak. Toplam yukarı çekenler aşağı çekenler birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak diyoruz. Şimdi ne yapacağız tabii ki? Olayımız şu. Ağırlığı sekiz G kadar olan türdeş çubuk. Türdeş dediği için ağırlığını tam ortadan alacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi burada ne yapıyoruz tabii ki? Hangi noktadan asılırsa dengede kalır. dokuzun tam ortası tabii ki dört buçuk. Tam şuradan ne yapıyorum? Şöyle sekiz G ağırlığımızı yazıyoruz. Daha sonra geldik. Şimdi ben ne yapmak istiyorum tabii ki? Diyorum ki hesaplamayı yaparken sol tarafı baz alayım. Tamam. Hemen ne yaptım? Şöyle sol tarafı baz aldım.
Aşağı doğru kuvvetlerimin toplamı kaç? Aşağı doğru sekiz G çubuğun ağırlığı var. on G yaptı, on üç G yaptı. O zaman yukarı doğru tepki kuvvetimizin de ne olması gerekiyor? on üç olması gerekiyor. Fakat biz yukarı doğru olan kuvvetin nereden olduğunu bilmiyoruz. Zaten asıl amacımız burada ne? T'yi oraya, yani ipi oraya bağlamak. İpi oraya bağlarsak olduğu gibi ne yapar bu sistem? Dengede kalır. Hemen ne yapıyorum? Rastgele bir yere şöyle yazdım ve dedim ki burası ne olsun? on üç tane G olsun. O zaman ne yapıyorum? Bunun rastgele yazdığım için bunun uzaklığını bilmiyorum. Ne diyorum bunun uzaklığına? X. Daha sonra buraya bakıyorum. Bunun uzaklığı nedir tabii ki buraya? Bakıyorum dört buçuktu. Yani dokuz bölü iki. Bunun uzaklığına bakıyorum. Bunun uzaklığı ise buraya toplamda sekiz birim uzaklıkta. Şimdi ne yapacağız? Formülümüzü yazıyoruz. Dikkatli oluyoruz. Şimdi yukarı olan torkumuz yani on üç G ile X'in çarpımı yazıyorum. on üç çarpı X eşittir. Bunun torku sıfırdır. Neden? Çünkü tam denge noktasına asılmış. sekiz G ile neyi çarpacağız? dokuz bölü ikiyi. Yani sekiz çarpı dokuz bölü iki. Daha sonra artı diyeceğim. Burada bir de ne var? iki. iki ile de neyi çarpacağız? sekiz. Çünkü bu ikisi aşağı doğru çevirecek. O zaman iki çarpı sekiz şeklinde yazdım. Şimdi burada ne yapıyoruz? Tabii ki bu iki bu sekizi götürdü. Ne kaldı burada? dört. dört kere dokuz ne yapar? otuz altı artı. Bir de burada ne var? on altı da burada. Toplam bu taraf ne yapar? Ee, kırk altı, elli iki eşittir on üç tane x. Aa, şansa bak tam bölünüyor. X dediğimiz şey ne olur o zaman? dört birim. X'i dört birim bulduk. Hemen ne yapıyorum? dört birim sayacağım bakın. Şuradan bir, iki, üç, dört. Dördüncü birim olan neresidir? N noktası. Demek ki N noktasından bir iple asarsak bu sistem ne yapacaktır? Dengede kalacaktır diyoruz. Ve hemen diğer sorumuza ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Evet, şimdi sıradaki sorumuza bakıyoruz. Sayfa düzlemine paralel F kuvvetinin K, L ve N noktalarına göre torklarının büyüklüğü T K, T L ve T N'dir demiş arkadaşlar. Yani burada ne diyor bize? No, farklı noktalar vermiş. Yani farklı noktalara göre ne yapacağız tabii ki biz? Tork hesabı yapacağız. Hemen ne yapıyoruz? Çapraz bir kuvvetimiz var. Bu kuvveti ne yapacağız? Bileşenlerine ayıracağız. Kuvvetimizi bileşenlerine ayırıyorum. Birinci bileşenimiz şöyle, ikinci bileşenimiz de şöyle. Daha sonra ne yapıyorum? Toplam torkunun büyüklüğünü sorduğu için burada direkt ne yapabiliriz? Uzunlukları birim olarak verebiliriz. Mesela ben ne diyorum? Buraya arkadaşlar ben buraya bir tane K diyeyim ya da şöyle bir tane A diyeyim. Buraya kaç A derim? iki A derim. Neden? Çünkü büyüklük sorduğu için bize F cinsinden bir şey de sormamış. Sadece arasındaki ilişkiyi ne yapacak? İsteyecektir büyük ihtimalle. Bir bakalım gerçi soru köküne.
Buna göre T K, T L, T N arasındaki ilişki nedir? Bölmeler eşit ağırlıklıdır demiş ve şu şekilde seçeneklerimizi gösterelim. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapacağız? Diyeceğiz ki L noktasına bakıyorum. Acaba bunun torku ne tarafadır? Şimdi olay şu. Ne yapacaksınız? Hangi noktayı soruyor? Burayı. Bakın A aracı şöyle gidecek. O zaman buradan U dönüşü yapacak. Bakın hep U dönüşünün yönüne bakıyoruz. A aracı buradan ne yapacak? Şu yönde bir çevirme yapacak. Uzaklığımız ne kadar? iki birim. O zaman A çarpı iki. Daha sonra diğerine bakıyorum. Bakın yine aynı nokta. Şuradaki iki A'ya bakıyorum. Ne yapacak arkadaşlar? Bu da tabii ki kuvveti döndürürken şöyle. Yine U dönüşü yaparken böyle dönecek. O zaman iki A dik uzaklığımız, bakın iki A'nın dik uzaklığı buradan buraya bir birim. iki A'nın dik uzaklığına bakıyoruz. Dönme eksenine göre bir birim. O zaman ne yaptım tabii ki? Bakın bu yönde bir tane daha uzaklığımız var. O da iki A çarpı bir. İkisi de aynı yönde olduğu için ne yaptı tabii ki? T L, yani L'ye göre torku dört tane A yapar. Bakın bulduk. Sıra geldi diğerlerine. Yine aynı mantık yapacağız. Dikkatli bir şekilde izliyoruz. Mesela K'ya bakalım. K'ya kavşağımızı yerleştirdik arkadaşlar. Ne yapıyoruz? A aracımız U dönüşü yapmak zorunda. O zaman A aracımız bu yönde dönecek. Yönünü buldum. Şöyle. Peki A'nın dik uzaklığı ne kadar burada? bir, iki birim. iki birim dik uzaklıkla A'yı çarpıyoruz. Yani A çarpı iki. Hemen şuradaki iki A'ya bakıyoruz. iki A'da ne yapacak? Onun etrafına dönmesi gerekiyor. O zaman bu ters yönde dönüyor. Ters yönde dönüyorsa yani şöyle dönecek. iki A dik uzaklığımıza bakıyoruz. Buradan ta şurası. Burası kaç birimdir? üç birim. O zaman iki A ile üçü çarpacağız. iki A çarpı üç. Ne oldu o zaman? Bakın arkadaşlar bu tarafa doğru altı, bu tarafa doğru iki. altıdan iki çıkarsa ne kalır tabii ki? dört kalır. O zaman hemen yazıyorum. T K eşittir yine dört tane A oldu. En son kim kaldı? N kaldı. N'yi yapacağız? Şimdi bu sefer kavşak noktamızı buraya yerleştirdik arkadaşlar. Araçlarımıza dikkat ediyoruz. A aracıyla giderken bunun etrafında dönüş yapmam gerekiyor. O zaman şöyle dönecek. Yani bu yönde dönecek. Peki A. A'nın dik uzaklığına bakıyorum dönme eksenine. Dik uzaklığımız iki birim. O zaman buraya ne yazıyorum? Bakın A çarpı iki. Diğerine bakıyorum iki A olana. Bakın bu da geldi. Şu şekilde döndü. O zaman ne oldu? Onun da etkisi bu yönde oldu. Aynı yönde oldular. iki A ile bu sefer dik uzaklığımız bir birim. Yani iki A çarpı bir. Aynı yönde oldukları için topluyoruz. iki buradan iki buradan toplam yine dört yaptı. Demek ki T N eşittir yine nedir? dört tane A çıktı. Gördüğünüz gibi yönleri bulmak arabayla o virajın etrafında tur atmak gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Yönleri bulduktan sonra da zaten ne yapıyoruz? Aynı yönlüyse topluyoruz, zıt yönlüyse çıkartıyoruz. Hepsi dört çıktığına göre hepsinin büyüklüğü birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda diyoruz ve Edirne seçeneğimizi ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Hadi bakalım sıradaki soruya geçelim.
Evet, bir diğer soruyla hemen karşınızdayız. Bir bakalım ne yapacağız burada. Şimdi burada bize demiş ki düşey bir düzlemimiz var burada. kırk Newton ağırlığındaki türdeş küre dengede ise T bölü N eşittir kaçtır demiş. Şimdi öncelikle buraya baktığımızda tabii ki buraya sinüs ve kosinüs değerlerini ne yapalım? Yazalım. Hemen hatırlıyoruz. Sinüs otuz yedi sıfır altı, kosinüs otuz yedi sıfır sekiz. Aynı şekilde e, sinüs elli üç tam tersi olacak zaten sıfır sekiz, kosinüs elli üç o da nedir arkadaşlar? sıfır altıdır diyoruz. Bunları yazalım. Bunlar zaten verilmesi gerekiyor. Bir bakalım. Şimdi buraya baktığımızda şuradaki N tepki kuvvetimiz tabii ki ne yapacak arkadaşlar? Değişkenlik gösterecek ama öncelikle şunu bilmemiz lazım. Burası otuz yedi, şurası doksan derece ise burası kaç derecedir? Tabii ki elli üç derecedir. Daha sonra ne yapıyorum? Cismin ağırlığı ne tarafa doğrudur? Cismin ağırlığı aşağı doğru ve büyüklüğü kırk Newton. Denge şartlarımıza göre konuşacağız tabii ki. Daha sonra şurada görüyorsunuz tepki kuvvetimiz var. Tepki kuvvetimizi de bu yöne doğru şöyle ne yapıyorum? Gösteriyorum. Sadece ip kaldı. Şimdi ipi bileşenlerine ayırırken, ipi bileşenlerine ayırmadan önce diyorum ki bakın şuradaki ve şuradaki bileşenler karşısındaki kuvvetlere ne olmalı? Eşit. Neden? Çünkü dengede ise demiş. Yani buradaki bileşen kime eşit olması gerekiyor? kırka. Burası kırk olması gerekiyor. elli üçün karşısı kırk ise otuz yedinin karşısı kaçtır? Burası tabii ki otuz olacak. O zaman otuz kırk burası da ne olur? elli olur. otuz dediğimiz şey ne olacak tabii ki? N olacak. N otuzdur. T dediğimiz şey de elli çıkar. O zaman sıfırlar giderse ne olur? beş bölü üç bizim doğru cevabımız olur. üç dört beş üçgeni biliyorsunuz son derece sık bir şekilde karşımıza çıktığını biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen diğer soruya bakalım. Evet, güzel bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bize demiş ki on beş Newton ağırlığındaki türdeş çubuk dengededir. Yatay zemin sürtünmeli ama düşey düzlem sürtünmesizdir olması gerekiyor. Sürtünmesizdir. Çünkü ama kelimesi var. Düşey düzlemin tepkisi N ne kadardır demiş bize. Hemen buradan bakıyoruz. Tabii ki şimdi otuz yediyi gördüğümüz zaman hemen üç dört beş üçgeni aklımıza geliyor. Doğrudur. Ama burada hiçbir uzunluk falan verilmemiş. Ne yapmamız gerekiyor burada? Burada öncelikle kuvvetleri yazmamız gerekiyor. Nasıl? Mesela şöyle. Arkadaşlar şimdi düşey düzlem sürtünmesiz olduğu için düşey düzlemde sadece ne var? Zeminin tepkisi var. Yani düşey düzlemin tepkisi var. Daha sonra yatay düzlemde ise bu tabii ki ne yapıyor? Bu hem tepki kuvveti var. Şöyle buna biz ne diyelim? N yatay.
Yatayın tepki kuvveti var. E bir de biliyorsunuz burada cisim bu tarafa kaymaya çalışıyor. Sürtünme kuvveti harekete ne yapıyor? Zıt yönde onu durdurmaya çalışacak. Bu yönde ise sürtünme kuvveti var. Türdeş olduğuna göre tam ortasından bir de ne var arkadaşlar? Aşağı doğru şöyle ağırlık var. Ağırlıkta ne kadarmış? on beş Newton'muş diyoruz. Bunları gösterdikten sonra şimdi elimde bir, iki, üç, dört. dört tane kuvvetim var. Ama bana bir tanesi sorulmuş. Hangisi? Düşey düzlemin tepki kuvveti. Bunlar benim işime yaramıyor. Yaramıyorsa ne yapacağım o zaman? Buraya göre tork alacak. Tork alacağım ki bunlar ne olsun? Sıfır olsun. Bunlar sıfır oldu mu ne yaparım ben? Bilinenden bilinmeyeni bulurum. E hocam tamam iyi hoş dediniz. Kuvvetleri bu şekilde sadeleştirdik. Fakat uzaklıklar hakkında ne diyeceğiz arkadaşlar? Uzaklıklar hakkında yeter ki üç, dört, beş üçgeninin ve katları şekilde verirseniz hiçbir sıkıntı olmaz. Ben size söyleyeyim mesela ben genelde altı, sekiz, onu kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü ortadan ikiye bölmesi rahat olsun. Hemen geliyorum. Diyorum ki şöyle göstereyim. Mesela bakın otuz yedinin karşısı şöyle, şurası altı birim olsun. O zaman burası ne olacak tabii ki? Şu bölüm sekiz olur. Buranın toplamı da ne olacak tabii ki? on. Peki ağırlık türdeş cisim olduğu için buraları nasıl ikiye bölüyorsa arkadaşlar şuradaki sekizi de ikiye böler. O zaman bunun buradan uzaklığı kaç birim olacak? dört birim. Peki bu tepki kuvvetinin bu noktaya olan dik uzaklığı kaç birimdir? O da altı birimdir diyoruz. Hemen gelip yazıyorum. Bakın ağırlık şu tarafa çeviriyor. Dönme noktası burasıydı. Ağırlık bu tarafa çeviriyor. Dönme noktasını şöyle göstereyim. Bakın ağırlık bu tarafa çeviriyor. O zaman ne yapıyorum? Şöyle çevirdiğine göre ters yönde olacak. O zaman on beş çarpı dik uzaklığımız dört eşittir. Tepki kuvvetimiz ise şöyle dönecek, ters dönecek. O zaman n çarpı ne yapacağız? altı. Daha sonra ne olacak tabii ki? Burada sadeleştirmelerimizi hemen yapalım bakalım. Burası ne yaptı? altmış eşittir altı tane n ise n dediğimiz şey kaçtır? on Newton'luk bir tepki kuvvetidir diyoruz. Ve bu şekilde cevabımız ne oldu? Bursa seçeneği oldu. Hemen bakalım bir diğer soruya. Evet. Özdeş ve türdeş. Özdeş demek ne demekti? Birebir her şeyi birbirinin aynısı. Tamamen kopya. Türdeş dediğimiz şey de kütlesi hacmine düzenli bir şekilde ne yapmış? Dağılmış. yirmi Newton ağırlığındaki iki cismin kap içerisinde denge, dengede ise demiş, zeminin tepki kuvveti kaçtır demiş. Şimdi öncelikle bilmem gereken şeyler, bir buradan tepki kuvvetimiz var. Buna ne diyelim? N bir. Bir buradan tepki kuvvetimiz var. Buna ne diyelim? N iki. Cisimlerin ağırlıkları var. Bunun ağırlığı aşağı doğru yirmi Newton. Bunun da ağırlığı aşağı doğru nedir? yirmi Newton'dur diyoruz. Denge, dengede dediği için ne yapmamız gerekiyor? Denge şartlarını uygulamamız gerekiyor. Bunlar neydi? Soldan iten sağdan itene eşit olacak. Yani N bir eşittir N iki. Büyüklük olarak tabii ki.
Daha sonra yukarı doğru olan tek kuvvetimiz T, tepki kuvvetimiz var burada. Aşağı doğru olan bir bunun ağırlığı var, bir de bunun ağırlığı var. O zaman yirmi artı yirmi şeklinde yazarsak T dediğimiz şey kaç çıkar tabii ki? kırk Newton çıkar. O zaman doğru cevabımız ne olacak tabii ki? kırk Newton olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde sorularımızın sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.